Herkese merhaba. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün veri analizinin yeni nesil sorularını çözeceğiz. Yine Test Okul Çalışkan Yayınlarından Akıllı Tahta Uygulamaları platformunda işliyoruz dersleri. Başlayalım birinci soruyla. Bir atölyenin ürettiği ABC model ürünlerin üretim adetleri grafik 1'de, üretilen bu ürünlerin satış adetlerinin dağılımı ise grafik 2'de gösterilmiştir. C ürününden 30 tane satıldığına göre atölyede üretilen ürünlerin yüzde kaçı satılmıştır diye soruyor. Bakın burada bir daire grafiği ve sütun grafiği var. Daire grafiğinde bir açı verilmemiş, hemen onu bularak işe başlıyoruz. 200 ile 40'ı toplarsak 240, 360 olması için buranın 120 derece olması gerekiyor. C ürününden 30 adet satıldıysa hemen buraya 30 adet diye yazalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Atölyede üretilen ürünlerin yüzde kaçı satılmıştır? Şöyle bir orantı kurabiliriz aslında. 120 dereceye karşılık gelen satış 30 adet olduğuna göre, bakın 120 dereceye karşılık gelen satış adedimiz 30 adetse toplam 360 dereceye karşılık gelen satış adedim x olsun diyoruz. Yine bir doğru orantı. Bakın burada 120'nin 3 katı 360, böyle bir bağlantı buldum. 30'un da 3 katını alırsak direkt x'i 90 adet olarak bulabiliyoruz. Şimdi x'i 90 bulduk. Yani x neydi? Toplam satış miktarımız. Evet, toplam satış miktarımız 90 adet. Peki biz yüzde olarak bulmaya çalışacağız. Toplam ne kadar üretilmiş? A'dan 100, B'den 50, 150, C'den de 300 topladığımız zaman 450 adet ürün var arkadaşlar üretilmiş. 450 ürün içerisinden 90'ı satıldıysa yüzde olarak sorduğu için yüzde kaça karşılık geliyor? Yine x yaptık ama bunu y'de yapabiliriz. X'ler karışmasın. Y adet satılmıştır diyoruz. Yine bir doğru orantı. Buradaki bağlantımız 450'nin 5'te 1'i 90 edecektir. O zaman 100'ün de 5'te 1'ini alırsak y'ye ulaşırız. 100'ün 5'te 1'i 20 yapar. Yani y 20'ymiş. Bakın 450'de 90 adet satış yapılmış. %20'ye karşılık geliyor. O zaman cevabımız %20 olacaktır ve A olacaktır.
Evet. Şimdi diğer soruya geçelim. 2. Bir okulda yapılması planlanan futbol, basketbol, voleybol ve yüzme kursları ile ilgili öğrencilerden tercih alınmış ve öğrencilere tek bir ders seçme hakkı verilmiştir. Öğrencilerin %20'si futbol, %45'i basketbol, %15'i voleybol ve kalan öğrenciler de yüzme kursunu tercih etmişlerdir. Evet, yüzdeler verilmiş ve kalan öğrenciler de yüzme kursunu tercih ettiyse onları hemen bulabilirim. Bakın %20'si futbol, 45 ile toplarsak 65 eder. 65 ile de 15'i toplarsak 80 eder. Yani %80. Tamam %100'lü, kalan %20'lik dilimde yüzme kursunu tercih eden öğrencileri oluşturuyor. Bu verilere ait daire grafiği aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi her bir veri için arkadaşlar doğru orantı yapmamıza gerek yok. Bakın şıklarda yeşil ile gösterilen voleybolun her bir daire grafiğinde farklı açı değerine karşılık geldiğini görüyoruz. O zaman biz sadece voleybolu bulduğumuzda doğru şıkka ulaşmış olacağız. Peki nasıl bir doğru orantı yapacağız? Voleybolu %15'i tercih ediyorsa bakın %15'i voleybolu tercih ediyorsa daire grafiğimizde tamamı 360'tı. 360 derecede kaç dereceye karşılık geliyor diye bir doğru orantı kurabiliriz. Peki burada bir bağlantı bulabiliyor muyum? %360 arasında yok. %15 arasında da doğrudan bir katı ya da bölümü gibi bir bağlantı bulamadım. O zaman direkt çapraz olarak çarpacağız arkadaşlar. Bunun da bir kısa yolu vardı. 360 ile 15'i çarpıp 100'e bölmemiz gerekiyor x'i bulabilmemiz için. Hemen yapalım. 360 çarpı 15 bölü 100. Gerekli sadeleştirmeleri yapacağız. Bakın buradaki sıfırlar gitti. Daha sonra 15'i ve 10'u 5'e bölersem buradan 3 gelir. Buradan da 2 gelir arkadaşlar. Daha sonra bu 2 ile 36'yı sadeleştirirsem buradan 18 gelir. 3 ile de 18'i çarparsak 54 sonucuna ulaşırız. Demek ki %15'e karşılık gelen değer 360'da 54 dereceye karşılık geliyormuş. X'i 54 derece olarak bulmuş olduk. Peki burada hangi şıkta var? B şıkkında var. Cevaba B diyoruz ve diğer bir soruya geçiyoruz. 3. İki tane grafik verilmiş. Bir teknoloji mağazasının 2019-2020 yılları arasında sattıkları ürün miktarlarının dağılımı grafik 1'de.
Evet, burada sattıkları ürün miktarının dağılımı. Satış miktarları ise grafik 2'de gösterilmiştir. Tamam, 1000 olarak dağılımı da buradaymış. Peki B eksi A farkını soruyor buna göre. Şimdi birinci grafik daire grafiği, verilmeyen tablet açısını bulabiliriz bu arada. 165 ile 60'ı toplarsak arkadaşlar 225 yapacaktır değil mi? Peki tamamı 360'tı. O zaman tablete 135 derecelik bir açı kalıyor. Öncelikle bunu buldum. Daha sonra bakın burada bulunan sütun grafiğinde ne yapabiliriz? Burası A, burası B ve B artı 30. Şimdi akıllı telefon ile arkadaşlar tablet arasında bir 30 binlik bir fark var gördüğünüz gibi değil mi? Yani akıllı telefon B artı 30. Tabletten 30 fazla satılmış. Bakın akıllı telefon tabletten 30 fazla satılmış. 30 bin bu arada. Şimdi akıllı telefon açı olarak 165, tabletten ne kadar fazla? 135 derecelik açı tablete karşılık geliyor. Akıllı telefona ise 165 derece. Farkını aldığımız zaman 30 derecelik bir fark var gördüğümüz gibi. Peki şöyle yapabiliriz aslında. 30 derecelik fark, açısal fark, satış miktarın olarak B artı 30 ve B farkı, yani arada 30 bin farka karşılık geliyormuş. Bakın 30 derecelik açısal fark sayısal olarak 30 binlik farka karşılık geliyorsa diye orantı kurabiliriz. Peki buradan neyi bulabiliriz? B'yi bulalım önce. B'yi bulalım. Ya da şöyle yapabiliriz. Bakın 30 derecelik bir açım 30 bin satış miktarına karşılık geliyorsa 1 derecelik açım arkadaşlar 1 binlik değil mi? 1 binlik neye karşılık gelir? Satış miktarına karşılık gelir. O zaman tableti biz 135 dereceyle göstermiştik. O zaman tablet satışımız yani B 135 bin olacak. Tabii şuralarda 1000 olacak. Buralarda yazmayı unutmayalım. Evet, B'yi 135 bin olarak bulduk. Peki A bilgisayar 60 dereceye karşılık geliyorsa 1 derecelik 1 derece 1 bine karşılık geliyordu. O zaman 60 derece ise yani A sayısı 60 bine karşılık gelir. Peki B eksi A farkını sormuş. B'den A'yı çıkardığım zaman yani 135 binden 60 bini çıkardığım zaman 75 bin olarak buluyorum farkını arkadaşlar. Tabi şıklarda 75 var ama evet sorunun B eksi A farkı kaç bindir diye olması gerekiyor. Evet, cevabımız 75 bin olacak arkadaşlar. Nasıl yaptık?
Bakın açısal farkı satış miktarındaki farka oranladık. 30 derecelik açı farkı 30 binlik satış farkına karşılık geliyorsa 1 derecelik fark o zaman 1 binlik neye karşılık gelir? Satış miktarına karşılık gelir diyoruz ve buradan B ve A değerlerini bulabiliyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda 8D sınıfının başkanlık seçiminde adayların aldığı oy oranları yukarıdaki grafikte gösterilmiştir. Oylama sonucunda en çok oy alan ilk sıradaki kişi başkan, ikinci sıradaki kişi de başkan yardımcısı olacaktır. Tabi buradaki oylara baktığımız zaman Ayşe'nin başkan, Abdullah'ın da evet başkan yardımcısı olduğunu görüyoruz. Bu veriler bir daire grafiğinde gösterilirse başkan ve başkan yardımcısının aldığı oyların toplamı kaç derecelik bir merkez açıya sahip olur? Bakın bize aldıkları oy oranlarını yüzde olarak vermiş. Burası önemli. Bakın yüzde olarak, yani Ayşe %35'ini almış. Abdullah %30'unu almış. Buradaki değerleri topladığımız zaman %100'e karşılık gelecek, yani tamamına. O zaman şöyle diyebiliriz. %100'lük toplam oy daire grafiğine dönüştürdüğüm zaman 360 dereceye karşılık gelecekse eğer, başkan ve başkan yardımcısının toplam oyu 35 artı 30 yani %65'lik oy oranı kaç dereceye karşılık gelir diyorum. Bakın direkt ikisinin toplam yüzde değerine orantılıyorum. Buraya baktığımız zaman ne yapabiliriz? Yine bir doğru orantı çapraz çarpılacak. X'i bulabilmemiz için 360 çarpı 65 bölü 100 yapacağım. 360 çarpı 65 bölü 100 yapıyorum arkadaşlar. X eşittir. Şimdi buradan sadeleştirmeler var mı? Buradaki birer sıfırları silebilirim. 10'u 5'e bölersem 2 çıkar. 65'i 5'e bölersem 13 çıkar. Daha sonra 2 ile 36'yı sadeleştiriyoruz. Burası 18 yapıyor. Sonuç olarak 18 ile de 13'ü çarptığım zaman 3 kere 8 24, 2 var. 3 kere 1 3, 2 de elde vardı 5. Evet, şurası da 18. Toplamı 234 dereceye karşılık geliyormuş. Yani B olacak arkadaşlar. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözümünü yaptık. Bakın sorularla ilgili takıldığınız herhangi bir kısım olursa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Beşinci soruya geldik. Yukarıdaki daire grafiğinde çiftçi Mehmet Bey'in hasat ettiği toplam 720 kilogram ürünün çeşidine göre dağılımı gösterilmiştir. Evet, toplam 720 kilogram ürünüm var. Bunu da daire olarak gösterilmiş. Hasat ettiği ürünleri satmak isteyen Mehmet Bey, ürün çeşitlerinden her birinin %25'inin çürük olduğunu fark etmiş ve sağlam olanları ayırmıştır.
Bu sağlam ürünlerin de çeşidine göre her birinin yarısını satabilmiş. Şimdi önce ürünlerin %25'inin çürük olduğunu fark ediyor, bunları ayırıyor. Daha sonra sağlam ürünlerin de yarısını satabilmiş. Tamam, olayı anladık. Buna göre Mehmet Bey'in satmış olduğu ürünlerin dağılımı aşağıdaki sütun grafiklerden hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi 720 kilogramlık bizim toplam ürünümüz var. Domatesin açısı belli değil. Orası da tam yarısı gördüğümüz gibi 180 dereceye karşılık geliyor. Peki 720 kilogramı şöyle yapabiliriz aslında orantı kurmadan. 120 bir kere domatese karşılık gelen yarısı 180 derece olduğu için 720'nin de yarısı 360 kilogram olacaktır. Peki hasat ettiğimiz ürün 360 kilogram domates. Daha sonra salatalık 3'te 1 arkadaşlar görüyoruz. Yani 120 360'ın 3'te 1'i olduğu için direkt 720'nin de 3'te 1'ini alabilirim. O da 240 kilograma karşılık gelir. Peki biber de 60 derece 360'ın 6'da 1'i. Yani 720'nin 6'da 1'i ne yapar arkadaşlar? 120 kilogram yapar. Şimdi bunlar hasat ettiğimiz ürün miktarları. Peki %25'inin çürük olduğunu fark ediyor ve bunları ayıracağız. Peki 360'ın %25'i kaçtır? 4'te 1'i yani 90'dır arkadaşlar. 360'tan 90'ı çıkarırsak geriye 270 kilogram sağlam ürünüm kaldı. Diğerlerine de aynı işlemi uygulayacağım. Biber 120 kilogram, 4'te 1'i çürük. Yani 120'nin 4'e böldüğüm zaman 30 kilogramı çürükse çıkartırsam 120'den 30'u geriye 90 kilogram sağlam biber kaldı. Yine aynı işlem 240 kilogramın 4'te 1'i 60 yapar. 240'tan da 60'ı çıkarırsak 180 kilogram sağlam salatalık kaldı. Peki bunların da yarısını satabiliyor. O zaman domatesten ne kadar satış yapıyoruz? 270'in yarısı 135 kilogram. Evet. Bakalım şıklara. Domates 360 bu gitti. Domates 180 bu gitti. Domates 135 evet bu olabilir. Satılan ürün domates 90 bu da gitti. O zaman direkt domatese bakarak bulabiliriz ama diğerlerini de yine bulalım. Biber 90. 90'ın yarısı 45 kilogram satış yapılacak. Bakalım biber 45'te mi? Evet o da doğru. Salatalığın da yine yarısı satıldıysa 180 kilogramın yarısı da 90 kilogram edecektir. Bakalım salatalık da 90'a mı karşılık geliyor? Evet. Yani C şıkkını onaylamış oluyoruz.